Meşhur Adana incirimiz burada da satılıyor. 3.99. Ananas 1.69. İncir tanesi 55 cent. Elma 2 euro. Erik 2.49, şeftali 2.29. Yatay şeftali geçen filede de gördüm. Türkiye'de getiriyorlar artık 3.39, 3.29. Şu 1.49. 1.69'a da var. Şu en alttaki galiba 1.09. Biber Türkiye'den geliyor. Sivri biber. 1.99 civarında. 2 euro. Çikolata reyonu. Burada bizim meşhur Nutcracker yok. Ama şunlar 59 cent, 49 cent. Peynir reyonundayız. Şu peynirlere ben bayılıyorum. Çok güzel oluyor. 2.69. Kesilmiş halde şu şekilde görünüyor. Fiyatlarına bakalım. 1.49. Altılı paket 1.49. Onlu paket 3.29. Su 25 cent.
Wir öffnen Kasse 2 für Sie. Bitte legen Sie Ihren Einkauf bereits auf das Kassenband und vergessen Sie nicht, Ihre Lidl Plus App zu scannen.
Şurada en pahalısı 1 euro. 25 euro da dönüşüm ücreti var. Bizim Selin'in sevdiği cevizlerden Brezilya cevizi. 200 gramı 259. Şurada da değişik bir ceviz şekli var. Bu da 3.69. Normal ceviz 1 euro. 79 cent. Primark'a girelim. Avrupa'nın LC Waikiki'si. Şurada bir şekerci var. Uğrasak mı acaba şekerciye? Karpuzları yarım satıyorlar. Hatta çeyrek. 8 euroya kazak, 14 euroya kazak, 10 euroya üstler, 7 euroya kazaklar var.
Kot şortlar 7 euro indirimde. Buradaki şortlar da 7 euro. Hepsi 7 euro. Ortalama fiyat 8 ve 12 euro arası değişiyor gibi. Yeni sezon 15 euro. İnce kazaklar 8 euro. Çok hoş dokusu. Bir tık daha kalınlar 12 euro. Bu 15 euro. Bunlar 17 euro. Montlar 20 euro. Ceketler 25 euro. Kemerler 5 euro. Ayakkabılar 26 euro, 10 euro. Beşli çoraplar 9 euro. Şunlar kaç tane? 2, 4, 6, 7 tane çorap 5 euro. Şunlar 9 euro. Şunlar 7 euro. Çorap 5 euro. Ayakkabılar 26 euro. İç çamaşırlarına bakalım. 5 paket. Bu üstüne yazmamış. Bunda da yazmıyor. Diğer taraftan bakalım. Şurada 3 paket 11 euro demiş. Burası 6 euro. 3 paket. Pijamalar 6 euro. Polar pijamalar 19 euro. Polar bornoz mu desem? Çok iyi. Dokusu çok iyi. 16 euro. Bundan muhakkak almalısınız. Çok güzel bir dokusu var. Bu şekilde bir şey. Dokusu efsane. Ben bundan <laughs> muhakkak almam lazım. Bu daha değişiği. Şurada açık versiyonu var ama doku olarak öbürünki daha iyi. 16 euro diyor. Lacivert versiyonu. Pijamalar 6 euro 18 euroya alt üst takımlar var. İç çamaşırları 10 euro. Lisanslı olanlar 18, diğerleri 6 euro sanırım. Polar pijamalar 19 euro. 6 euroya 3 tane iç çamaşırı var. 12 euroya şöyle ayakkabılar var. Bunlar da indirimde 5 euroya. Selin'e hangisinden alsam acaba? Selin'cim seç bir tane. Meşhur Aldi de var. Ben Aldi'yi Lidl'dan daha çok seviyorum. Bir Aldi'ye de bakalım. Bizim çikolatamızı orada bulamadık. Aldi'de buluruz. Sonra az ileride bir Tesla var. Tesla Store. Video çekelim mi? Soda makinesi getirmişler. Suyu soda yapıyor. Aldi aktüel. Meyve suları 85 cent. 1,5 euro. Sular 1 euro. 25 cent sular. 75 centi de var. Sıvı yağlar. Hangisi sıvı yağ? Şu galiba. 3.99'a bir sıvı yağ gördüm. Meşhur biliyorsunuz bizde sıvı yağlar. 1-2 euroya şaraplar. Alkolsüz biralar 89-39 cent.
2.19. Kajun bizim Selin'in sevdiği Brezilya ceviziydi galiba. 2.99. Antep fıstığı 3.29. Soslu fıstık 1 euro. Cipsler 1 euro. Meşhur Nuskraker'lar burada. Şokolattan. Kinderler. Nutella. Kahvaltılık gevrekler. Yaban mersini 1.69, ahududular 2.99, böğürtlen 1.99, şunlar mantar, yeşillikler vesaire. Ekmekler de var. Paketli ekmekler. 1 euroya tost ekmeği var. Şurada 55 sente hamburger ekmekleri, gibi ekmekler var. 89. Britsel Alman simidi. 5 sent börekler var. Bu da kaşarlı sanırım. Kruvasanlar 55 sent. Coca-Cola 99 ve Red Bull 1.19. Şöyle hazır salatalar var. 2.79. Şu 47. Şu 49. Şurada hazır yemekler, içecekler var. Hazır sandviçler var. Patates 1.49, kilosu 1 euro. Elmanın kilosu 1.25. Üzümün kilosu 1.98. Şu paket 1 euro. Yarım kilo olduğu için 1 euro. Çikolatalara bakın. Edeka'dayız. After Eightlere. 1.99. Her şey Mövenpick.
KitKat çeşitleri. 13 paket KitKat var. Küçük küçük meyveler var. Karışık meyveler. 2.78 mesela. 2.06. Küçük kumkat mı? Altın çilek mi? 3.95. Burada da Denizbank. Aldi'deyiz. Nutella bisküvit 2.99. Türkiye'den gelen incir. Tanesi 29 cent. Çilek 3 euro. Çok güzel görünüyor. Frambuaz da 3 euro. Küçük herhalde. Küçük 2 euro, büyük 3 euro. Bu da yaban mersin. Büyük 2.49, küçük 1.11. Bu da böğürtlen. 1.99. Almanlar da bulgur pilavı yiyorlar. Salata demişler ama bildiğiniz bulgur pilavı. Bu da diğer çeşidi. Şurada da zeytin karışık var. Bunlar da mezeler yapıyor. Etleri de çekelim. Tam bir market videosu olsun. 5.79'a şu şekilde bir et var. Gulaşlık et 400 gram 6.79. Domuz eti. Domuz şinitseli. Roman kıyma göremedim. Sürekli domuz diyorlar. İçecekler. Uzu satıyorlar 6.49. Yumurta. 2.19 euro. 1.49'a da var. Aldi Aktüel 5 euro. İki tane kola.
El blenderı. Mumlar. Puzzle'lar. Ufak tefek ev eşyalar. Elma, incir, domates. 1.11 üzüm, 45 sent incirin tanesi. Elma 1.49'a da var. Şu 1.99. Soldaki 1.99, sağdaki 1.49. Bu üzüm 2.99, domates 1.11. Domates çeşitleri de var. Salatalıklar böyle kocaman. Biberler. Ekmek reyonu bu şekilde. Şurada simit de var. Buradan ekmekleri nasıl alıyorsunuz göstereyim. Şuradan seçiyorsunuz bir tane. Alıyorsunuz. Geçebilirsiniz. Şuradan yan tarafa attırıp buradan alıyorsunuz. Kutular var. 4.99. Burası da büyük ihtimalle indirimli ürünlerin olduğu yer. Şu Estrella İspanyol'du galiba. 0.79 cent. 4 tane bira 4.79. Waterloo. Bunlar da kozmetik ürünleri. Deterjanlar, supplementler vesaire. Su reyonu bu şekilde. Alırken renkleri bazen kapaklar değişik oluyor ama buradaki kapak sistemini çözemedim ben. Still yazan alırsanız normal su. Orta gazlı su medium, klasik de gazlı su. Su 25 cent, depozitosu da 25 cent. 50 cent veriyorsunuz alırsanız. Dönüşte o makineler var. Atarsanız 25 cent iade ediyor. Portakal 2.89, mandalina 2.99, elma 1.69, incirler burada. Adana inciri de var. Karpuz 1.99 diye geçiyor. Paket 1.99. Kiviler. Kivi 59 tanesi. Paket incir 2.59. Lidl'da bakın ne buldum. Pul biber hardal. Türkiye'de Efes ne kadardı? Burada 75 cent. Lidl'da Türkiye tatili 599. Çilekler 4 euro. İncirin tanesi 79 cent. Burada çilekler 4 euro. Meyvelere bakın, karışık meyveler var. İndirim yapmışlar. Şu çilek 1 euro. Tarihe geçiyor büyük ihtimalle. Çilek Bizim mezeler nerede? Aloe vera'nın yaprağını satıyorlar. Fiyatları görüyorsunuz. Muzlar 89 euro.
Monsieur Marchetti est attendu au centre d'accueil de Brasserie.
Domatesler 3.39, 1.89. Şuna baksanıza, rengarenk. Şurada değişik domatesler var. Çeri domatesler var. Çanakkale domatesleri var. Hurma var. Kırmızı domates, pardon siyah domates. Salatalıklar burada böyle taneyle öyle satıyorlar. Bizdeki gibi değil. Taneyle alıyorlar. Tanesi 1. Biberler. Bunlar daha çok yemeğe kullanıyorlar. Dolma yapmıyorlar. Soğan 1 euro. Çeşit çeşit soğan var. Patates 2,5 kilosu 3.99, 5 kilosu 5.49, kilosu 1.49. Burası da pastane bölümü. Kruvasanları görüyorsunuz. Ekmeği Nutella sürmüşler.
Chaque client est libre à prendre les SFP sont toujours accessibles et sont nettement moins Se font uniquement par carte bancaire ou chèque sans possibilité.
Bagetler 1.59. Ekmekler 2.79. Belçika waffle satıyorlar. Tanesi 4 euro. Bir küçük su fiyatı 19 cent. 12 alırsan 2.28 diyor. Bir de bunun 2 litresi var. Hemen hemen aynı fiyata. Ama taşıması zor olacağı için 23 cent. Şu 2 litrelik. 90 sente de var. 96 sente de var. Cam olanla birlikte 85 sente de var. Evian su 80, pardon 99 cent. Normal sular 65 cent. Bir tane Evian alalım. 58 cent. 25'lik kola 58. Şu da 15 cc 6.35, 12 tanesi. Şu küçüklerin 12 tanesi 6.35 euro. Sugar'ın çeşitli şeyleri var. Aromaları. Vanilyalı, vişneli, limonlu, light limonlu. Deneyelim bunlardan. Belçika marketlerinde böyle hazır reyonlar var. Mesela wok tavada hazırladığınız zaman sebzeler var.
Bu şekilde. Şunlar var mesela, çorba yapmalık. Sebze çorbası. 750 gram karışık sebzeler. Atıyorsunuz, haşlıyorsunuz, pişiriyorsunuz. Çorba oluyor. Ya da hazır rendelenmiş havuçlar, yeşillikler, yıkanmış, hazır yemelik salatalar. Mısır 3 euro. Çileklerin güzelliğine bakar mısınız? Ceviz 6 euro. Ala. İncir 3 tanesi 3 euro. Çilekler de 6 euro.
Avec le bleu, hein.